Kıymetli takipçilerim, bugün sizlere Kandıra sahillerinden bahsetmek istiyorum. Malumunuz üzerine Karadeniz çok tehlikeli bir denizdir. Özellikle rip akıntısından dolayı insanı yüzerken dibine çeker ve sonra da alıp derinlere iter. Hemen hemen her hafta birkaç kişinin boğulduğu Kandıra sahillerinde denize girmek yasak olmasına karşılık bu yasağı kimse uygulamıyor, uymuyor. Bakın, yine bugün denize girmek yasak ama insanlar ne yasak dinliyor ne de söz dinliyor. Zaman zaman dalganın birkaç metre olduğu Karadeniz'de denize girmek hafta sonları tehlikeli ve boğulma tehlikesi olduğundan dolayı denize girmeyi yetkililer uyarı şeklinde yasaklıyor. Ama malum biliyorsun, insanoğlu yasak olan şeyleri yapmayı sever. Yasağı sever. Bakın, denize giren birkaç kişi var. Dalga şiddeti hafif ama yine de boğulma tehlikesi var. İnsanlar hiçbir şeyden ders almıyor. Özellikle Türkler. Adam denize girmeyin diyor, boğulursunuz diyor. Ama bizimkiler tam tersine dalga boyu birkaç metre olsa bile denize giriyor. Boğulma tehlikesini göze alarak. Zaten en çok da o yüzden boğulma oluyor ya. Anlamadım, insanlar ölmek için resmen kendini intihara sürüklüyor. İnsan bu durumu görünce üzülüyor. İnsan kendini bile bile denize atar mı ya? Bile bile ölmeye atar mı ya?